Saçlar böyle kalıyor ya.
Aha.
Şimdi sen buraları inceltmek ister misin? İncelsin mi yoksa incelmesin?
Abi nasıl böyle? Böyle öyle.
Güzel yani, sen saçı seversen.
Abi Alaman tıraşı yap, Alaman.
Yo yo, şimdi Yunus abi harika. Ben Yunus abiye hiç bir şey diyemem. Ben bir de şeyden korkuyorum. Hava soğukluğundan korkuyorum biliyor musun Yunus abi?
Yok yok, kısaltmayacağız onu ya. Bir düzelteceğiz.
Aha.
Onun için yıkadım, düzeldi. Bak şimdi kafam düzeldi.
Eline sağlık. Evet evet.
Fazlalıklarını alacağım ben abi.
Tamam.
Niye kel olmuyor Mustafa Uçar biliyor musun? Almanya'da ilacını bulmuş. Onu <laughs> üç öğün yuttu öyle geldi.
Vallahi İbrahim Bey bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Buyur.
Galiba bizim burada sularımızın da etkisi oluyor saçların dökülmesinde.
Ya yani Yunus Berber'in kabahati yok yani. Sular kel bırakıyor.
Yo yo yok yok. Yo genelde okuyorum okuyorum.
Sen bizim sayfayı okuyorsun değil mi abi?
Şeyde
Ya bana çok bozuk atıyorlar keller ya.
<laughs> ama sayfayı yaşatan sensin Yunus abi.
He ya.
Sağ olasın. İyi ki varsın.
Yunus erkek kuaförü değil, Kumkapı Nişancılar toplanma kampı.
Vallahi herkes burada.
Abi İbrahim, sana onu anlattım ya şimdi, berber aradığın zaman Fatih mıntıkasında Sirkeciler'e Berber Yunus çıkıyor abi internetten.
Süper. Süper.
Orada bir de şeyler var abi ya, yorumlar yapmışlar.
Aha.
Yabancılar da yorumlar var. 5 yıldız koymuş adam bir de.
Doğrudur. Tabii tabii.
Nasıl yapıyorlar onu? Ben görmedim. İki tane çocuk geldi.
Metini duyuyorlar abi senin.
Birisi Almanya'dan gelmiş.
Metini duyuyorlar.
Fatih'te otelde.
Reklamını yapıyoruz senin.
Yo, otelden açmış şeyi. Berber arıyor yani. Neresi olsun.
Aha, evet.
Berber Yunus. Bakmışlar buraya geldi çocuk. Dedim nasıl buldun sen burayı Fatih'ten? Ya Almanya'dan yeni gelmiş gezmeye.
Aha.
Dedi abi şeyden buldum.
Tavsiye veriyorum ya.
İnternetten buldum dedi. İnternetten bulmuş. Dedim aç bakayım. Baktım orada.
Vallahi bir reklamını yapıyoruz yani.
Allah Allah dedim ya, iyi vallahi.
Bir de